Hepinize selamlar. Videoya başlamadan önce lütfen like atıp abone olun. Çünkü buna çok uğraşacağımı bekliyorum. Yani bayağı bir zor bir kademe olacak. Lütfen like atıp abone olun. Bak az kaldı canlı yayınlara. elli abonedeyiz. Son ee, birkaç abone işte. Lütfen. Birazdan olacaklar. Ya bu nerede kaldı? Allah! Kızım nerede benim? Kızım, kızım. Kızım yok ortalıkta. Ay bayılacağım falan bir şey oluyor. Hastaneye götürün beni, kızım yok. Lina. <laughs> Ya anne ya. Lina bana aman. Ay çok seviyormuşsunuz siz de yani. Ay Lina'ymış. Ay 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 ölecekmişim. Ay o kadar da abartmayayım be. Ölsün gitsin. Ne var canım benim ya. Ne güzel eşyalar bana kalır. <laughs> Ay. Ay Allah. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Anne iyi misin anne? Anne. Onu sanırım bulduk. Burada. Kızım lütfen iyi ol. <laughs> Lütfen. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ee, bir arkadaşım e, beni çağırdı arkadaşlar. Yani bir arkadaşım beni çağırdı. Bugün onunla buluşmaya gideceğim. Yani çok meraklıyım aslında böyle. Çünkü daha yeni arkadaş olduk. Yani ben okula gittim. Yani daha üniversiteye, yani liseye daha yeni gittim. Yeni gittim. Yani dün gittim daha doğrusu. Bugün pazar, işte cumartesi. Annem de şu an yani bakın evde hiç kimse yok aslında. Şunu göstereyim. Evim de böyle arkadaşlar, bilmeyenler için. İşte böyle. Heh, arkadaşımı da göstereyim. Burası onun eviydi. Çünkü bir yardım istemiştim. Bak o. Ona bir fotoğraf çekinmiştim. Bu ben. Saçımı boyattım. Mıştım. Dün çünkü yani farklı görünsem acaba ne olacak diye düşündüm. İlk başta tabii normal gitti yani. <laughs> Onu bunu boş verin. Şimdi arkadaşım beni çağırdı. Ben de hazırlandım, süslendim, püslendim. <laughs> Ailem, annem cumartesi pazara gidiyor benim annem. Babam işe gidiyor. Nasıl işi var diye soracaksınız. Nöbetçi kendisi. Cumartesi günü e, iş nöbetçilik yapıyor kendi işinde. Pazar günü geliyor. Kardeşlerim de hepsi şu anda Yani küçük kardeşim burada değil kısaca. Ablam gelin yanında. Evde tek başına durmasın diye kardeşim zaten, yani abim zaten o oyun oynuyor. Neyse artık gidelim. Şöyle. Ay inşallah geç kalmamışımdır. Hızlıca gitmem lazım. Akşam. Akşam akşam bizde. Yani akşam gidiyorum. Akşam derken gün batımında gidiyorum. Biraz daha güneş doğar yani. Şimdi ben şuradan bir bisikletimi alacağım, iki kişilik. Belki onu yolda bulurum. Hadi gidelim. Lan ya şundan bir tane şey diyeyim de uçayım dedim ama. Buna girebiliyor muyum böyle? Yok, giremiyormuşum. Neyse bisikleti çıkarsak ne olacak geri şey yapayım. Oyunumda birazcık kasıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ay neredeyse geç kaldım, hastayım da yani. Neden beni böyle çağırdı ki? Şey dedi, sen git gün batımında, ben ee, sabaha doğru geleceğim çünkü uyanamıyorum dedi. O zaman ben niye sabaha gelmiyorum? Çünkü o da sabah en, çok erken uyanıyormuş yani. Çok saçma ama neyse, onunla burada buluşacaktık. Şöyle daha gelmemiş. Neyse. Bekleyeyim madem. Birkaç saat sonra. Sabah oldu, hala gelmedi bu kız ya. Yarım saattir bekliyorum yani. Acaba gelmeyecek mi ya? Arasam mı ki? Ana oluyor. Aa! Ben yüzme bilmiyorum.
Güle güle bebeğim. <laughs> Gerçekten kolay oldu. <laughs> İşi bitti gerçekten de. Alo, işi bitti. Paramı isterim. <laughs> Onu hiç kimse bulamaz artık. Çünkü o artık derinlerde. <laughs> Ay. Artık buradan gitmem lazım. Bisikleti nerede onun? Buldum, buldum. <laughs> Ay. Bu bisikletle gideceğim ve bu bisikleti bir yere koyacağım. Hiç kimse fark etmeyecek. Yani herkes onu üstte alarken yerde bulacak. Bulamayacak daha doğrusu. <laughs> Hayt. Burası güzel gibi. Buraya atacağız. Hop bakalım. Gir çukura. Yüzmeyi de bilmiyor salak. Çık şuradan şimdi. Dur, çıkamadım, dur. Şuradaki de gerçekten de yani. Şuraya. Heh. Kayaya çıkmayı başardım. Tek yapmam gereken zıplamak. Şunu da başaramıyorsa yani. Artık onu hiç kimse bulamayacak. Ben de paramla mutlu mutlu hapiste olmayarak yaşayacağım. Acaba ailesi nasıl bir tepki verecek? <laughs> Sabah ve akşam oluverir. Gecenin bu sessizliğinde ailesi sabahtan gelmiştir. Büyük bir telaş içinde aramalar, aramalar, her şeyi yapmıştır. Tek çare polis aramak olur. Kendisi Lina yani kısaca yarım saattir resmen bulunamaz. Oysa ki Lina gerçekten üstte ararlarken yerde olur. Lina nasıl sağ kalacaktır? Lina'cığımız sadece bayılmış kalmıştır. Ama sesi soluğu yoktur. Ve aynı zamanda küçükken bir hastalık geçirmiştir. O yüzden bu böyle durumlarda suda çok kalınca birden ağzı düğümleniyor ve sessiz kalıyordur.
Her zaman da Lina'nın duyguları da yoktur. Bu yüzden yani kendisi hiçbir şey yapamazdır. Ailesi onu her yerde aramıştır. Neyse ki Lina güvendedir aslında. Ama eğer onu hiç kimse bulamazsa işler belki de kötü olabilir. Yırtıcı hayvanlar etrafta bulunuyor ve herkes saldırabiliyor. Yani Lina'yı bulmaları için çok az saniyeleri, belki de günleri kalmıştır. Sabah akşam onu arıyorlar. Polisler bile bulmaya çalışır. Ama hiçbir sonuç bulunamaz. Polisler onu aramaya koyulur. Bisikletini bir yerde bulur. Üzgünüm, ondan hala bir haber alınamadı. Sadece rengarenk koyununu bulabildik. Nerede olabilir ki Lina ya? Kendisiyle de çok iyi arkadaşım yani. Bunu bulmam lazım. Bisikleti de evde yoktu. Bisikletini bulursam belki parmak izi alıp bir şey yapan var mı diye kontrol edebilirim. Ama nereden bulacağım ben onu? Çünkü yani gittiği yeri bilmiyoruz. Bütün P K X D'yi, her yeri, her şeyi aradık. Lina, lütfen ortaya çık. Nerede olabilir ki? Belki hastanenin tepesine çıkarsam bir şey bulurum. Neden biz, ben neden helikopterimiz yoktu ki? Acemi olmak işte. Lina'cığım neredesin? O ne? O ne be? Bu açık sudan daha bir renk. Aynı Lina'nın şeyi gibi, bisiklet gibi bir renk. Olabilir mi? Denemekten bir fayda gelmez. Polisler çabuk buraya gelin. Hastanenin arkasındayım. Sana Lina'ya ait bir şey buldum. Yani henüz emin değilim ama galiba bu Lina'nın bisikleti olabilir. Tamam, geliyoruz. Acemiyim ama insanların kaptanıyım ne de olsa.
Üstümü çıkarmam lazım. Onlar o sırada gelir. Dalacağım sadece. Üstümde de en fazla bu kadar şey var. Ama eminim orada mavi bir şey var. O bu köpek balığı olamaz. Zaten hiçbir şey etmiyor köpek balığı. Allah'ım. Polisler de geliyor şu an. Allah'ım. Sen bana yardım et. Amin. Culup. Ah. Bu da ne? Biliyordum işte. Burada Lina'nın bisikleti var. Evet evet bu. Yüzeye çıkartmam lazım. Oh. Hadi. Tamam. Şuradan kayaya çıkacağız. Kaya mıdır, ot mudur? Ay, çıktık. Geldik bakalım buraya. Ay dur, çıkamadım. Dur şöyle. Heh. Buldum. Geri düşme dur. Buldum. Allah'ım buldum sonunda. Ay. Neyse ki elimde de bir şey var yani. Normal şey almıştım. Bu bisikleti şimdi karakola götüreceğiz. Ne taraflı lan karakol, bir an unuttum. Dur şuradan gidersek. Heh, tamam buldum. Eh bu kadarını da izledim.